Genç adam herkese karşı cömert ve iyi davranırdı. Güzel ahlakı, yakınlarına bağlılığı, Rabbine yakınlığından dolayı ailesi, komşuları tarafından çok seviliyordu. Genç adam büyük bir ailenin güzel kızıyla evlendi. Bir ay sonra adam eşinin kendi ailesini sevmediğini, evlerine geldiklerinde ise onlarla konuşmadığını fark etti. Kendi ailesi gelince tam aksine onları mutlu ve güzel karşılıyordu. Adam eşini bu davranışından dolayı uyardı ancak kadın kendi ailesine nasıl davranıyorsa onun ailesine de öyle davrandığını söyledi. Adam eşinin hidayeti için her namazında dua etti. Evliliklerinin altıncı ayında adam eşine anne babamı, kardeşlerimi çok özledim. Rica etsem yarın öğle yemeği için bir şeyler hazırlar mısın? Ailemi şimdi arayıp davet edeceğim deyince eşi bıkkınlıkla davet et sen bilirsin dedi. Ertesi sabah adam işine gitti. Saat birde eve gelince eşine öğle yemeği hazır mı? Ailem az sonra gelir deyince kadın hayır yemek yapmadım, ailen yabancı değil, evde ne varsa onu yerler dedi. Adam neden dün söylemedin bana yemek yapmayacağını? Gelmek üzereler, ne yapacağım deyince eşi ara ve onlardan özür dileyerek gelmemelerini söyle. Ailen senin özrünü kabul eder dedi. Adam üzülerek evden çıktı. Birkaç dakika sonra kapı çaldı. Kadın kalkarak kapıyı açtı. Kapıda kendi anne babası ve kardeşleri vardı. Babası eşinin nerede olduğunu sorunca kadın az önce çıktı diyebildi. Adam öfkeyle bizi dün öğle yemeği için davet etti. Nasıl evde olmaz deyince kadın her şeyin farkına vararak ellerini ovalamaya başladı. Ve kendi kendine evdeki yemekler aileme layık değil, eşimin ailesine göre diye düşündü. Eşini arayarak neden ailemin geleceğini söylemedin bana deyince adam senin ve benim ailem arasında fark yok dedi. Kadın eşine lütfen gelirken yemek getir, evde hiçbir şey yok deyince adam ailen yabancı değil, aileme vereceğin yemekleri ver dedi. Beş dakika sonra adam ellerinde lezzetli yemeklerle geldi. Sofra hazırlanmadan adam kadının ailesine olan biteni anlattı. Hepsi kadına kızdı. Babası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah ve Resulüne iman ederse misafire ikramda bulunsun dedi. Sonra babası adamdan kızına haddini bildirmesi için izin istedi. Ancak adam, istesem onu çok kötü cezalandırabilirim ancak ben onun kendi isteğiyle değişmesini istiyorum. İnsanlara iyi muamele etmediği sürece namaz kılması ne fayda sağlar? Vallahi babacığım, onda nifak alametleri görmek beni korkutuyor. O benim yanımdayken ailemi övüyor ancak ailem gelince öyle davranmıyor deyince kadın eşinden özür dileyerek değişeceğine yemin etti. Kadın hatasını anlayarak dersini aldı, adamsa onun niyetinde samimi olduğu için affetti.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.